Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir duyuru yapmak için arkadaşlar geldim. Arkadaşlar hemen şu şekilde göstereyim. P K X D'deki, ay yanlış yere girdim. Pet yerinden arkadaşlar yirmi dost yuvasını aldım arkadaşlar. Gökkuşağı kristal petlerinden yirmili pet yumurtası aldım arkadaşlar. İnanmayın göstereyim. Bu arkadaşlar çekiliş yapmaya karar verdim. Şimdi ise arkadaşlar size çekiliş şartlarını söylüyorum. Arkadaşlar çekiliş şartlarım, bu kanala abone olup son çektiğim üç videoya like atıp ve bu videoyu topluluğunda paylaşmak. Arkadaşlar çok kişi topluluğunda paylaşmıyordu. Hani e, videoları gördüğümde, pet takas videoları gördüğümde tekrar söylüyorum. Bu bu şartların birini bile yapmayanlar elenecektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hepinize bol şans diliyorum, diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.